Ay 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 ya. Ay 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 ya. Her gün bir şey daha biter. Aldırma deli gönlüm. Hoş geldiniz. Bu videoda Sertab Erener Aldırma Gönlümü işleyeceğiz. Şarkımızın orijinal tonajı Mi minör bemol 2, 2-4 rumba ritimle çalınacak. 2 adet versiyon buraya yazdım. Tempoyu 78'e ayarlayıp metronomla çalışabiliriz. Birinci rumba ritim şu şekilde, kapalı akorla göstereyim. A, Y, Y, A, Y. Burada gördüğünüz ikinci noktada bir adet elinizi boş sallıyorsunuz. A, S, Y, Y, A, Y gibi düşünebiliriz. İkinci ritimde ise X'te bir kapatma hareketi var. Burada boşlukta da yine el sallamaya devam ediyorum. A, Y, X, Y, A, Y. A, Y, X, Y, A, Y. X'te elimin şu arka tarafını buraya bu şekilde yaslayarak kapatıyorum. Evet, istediğimiz ritimde çalabiliriz. Bu biraz daha ikinci ritim kapatmalı olduğu için daha hareketli duyulabilir. Tercih sizin, iki türlü de çalabilirsiniz. Şarkıya başlayalım. İlk iki akorumuz La minör, sonra iki defa Mi minör, iki defa Fa majör, iki defa da Mi minör. Her akorda bir tur bu ritmi çalıyorum. Öncelikle sözle giriyor. Mutlaka benim yazdığım hecelerin üstüne denk gelecek şekilde denk getirmeye çalışın söylemeyi. Yonca işareti döneçi gösteriyor. Yani bu iki yoncanın arasında iki tur çalacaksınız. Ay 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 ya. Ay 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 ya. Ay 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 ya. Ay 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 ya. Ay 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 ya. Ay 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 ya. Ay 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 ya. Ay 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 ya. Sonra bakın burada iki çizgi iki tur çalın diyor akoru. Yani iki tur mi minör çalacağız. Son bölümünde re telinden re mi çalıp en üst telden mi'ye şu şekilde re'den mi'ye çarpacağım. En üst teli çekeceğim. Bu şekilde. O zaman deneyelim. Son mi'yi vurduktan sonra iki ölçülük mi minörü geçirecek kadar bir süre saymamız lazım. Yani bir son 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 şeklinde sayıyorum. Yapalım. 3, 4, 1, 2, 3. Her gün bir şey daha biter. Giderek acı vermez biten şeyler. Kayıtsız bir razı oluş başlar.
Sıradan izler bırakır en tutkulu aşklar. Ne yapıyoruz? Önce iki tur la minör, sonra mi minöre ince sol ekliyorum. Şu şekilde basıyorum mi minörü. Aşağıdan ince solü serçe parmağımla yerleştiriyorum. Kesme işaretimiz burada en alt teli gösteriyor. Fa majora ince sol ekliyoruz. Yine fa majörü bu şekilde bareyle tuttuktan sonra serçe parmağımızı buradan kaldırıp en alt tele sole koyuyoruz. B'de Si diminished chord, yani diminish akor, Si, Fa, La, Re şeklinde diziyoruz. En alt teli boş çalabilirsiniz. Mi tınlatabilirsiniz. Sonra Re minöre Do ekleyerek çal demiş. Yani Re minör 7'li akordur bu. Bu şekilde basıyoruz. Normalde Re minörümüz bu. Re yerine Do eklemiş oluyoruz. Sonra da Re minöre Mi ekle diyor. O da bu şekilde basıyoruz. Sadece La ve Re basıp en altta Mi telini boş bırakıyoruz. Sonrasında Aldırma Deli Gönlüm şarkının nakaratı. Buradaki kesme işaretleri yarım ölçü çalacağınız anlamına geliyor. Kalanlarını bir tam ölçü şeklinde çalıyoruz. Yarım ölçülerde ne yapıyoruz? Yani A, A, Y. Bir aşağı, bir de aşağı yukarı yapacak şekilde bir Ankara diyecek kadar süre geçsin. Tamam mı? Sol, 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 fa, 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 mi. Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden, boş ver aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden. Evet, sonra şarkının sözleri değişiyor. Aynı akorlarla tekrar ediyor. Yine nakarat aynı akorlarla geliyor. Yine girişteki ay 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 bölümünü yapıyorsunuz iki tur. Yalanlarla, yasaklarla yazılır hesabına günah güller. Bitmez bu son pişmanlıklara, soluyor birer birer içimizdeki güller, aldırma. Yarım ölçülerde isterseniz Ankara şeklinde çalmak yerine sadece gereken sürede bir tek vuruşla da geçirebilirsiniz. Şimdi şuradan direkt şarkının solosuna atlayalım. Şarkının solo notalarını görüyoruz burada. Numaralar cümle numaraları 1, 2, 3, 4, 10 adet cümle çalacağız. Cümleleri tek tek çalışın diye tavsiye ederim. Şimdi birinci cümlemiz ilk üç perdedeki sol, la, si, do, si, re, do, si, la, sol, la, si, do, si, la, si şeklinde çalıyoruz. Çalalım.
Mümkünse o tirelerle gösterdiğim hızlı çalınacak bölümü şu şekilde. Si'den do'ya çarptırıp çektirip tekrar la'ya. Çarptırma yaparken işaret parmağımı do'ya vuruyorum. Tekrar çekerken aşağı doğru çekip bırakıyorum. Bir daha birleştirelim. Birinci cümle sol, la, si, do, si, re, do, si, la, sol, la, si, do, si, la, si. İkinci cümlemiz la, sol, la, si, la, do, si, la, sol, fa, sol. Gördüğünüz gibi la, sol, la, si, la, do, si, la, sol, fa, sol, la, si, la, sol, la. Şimdi la, si, la, sol, la. Burada la'dan si'ye yine çarpıyorum. Si'yi üçüncü telden alıyorum. Şapkalı si üçüncü telin işareti. Tekrar çektirip bir de sol'e doğru işaret parmağımı çektiriyorum. La, si, la, sol, la. Birleştirelim ikinci cümle. La, sol, la. Üçüncü cümlemiz tekrar yine la, sol, la diye başlıyor. La, sol, la, si, la, si, do, si, do, re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol. Şimdi üçlemeler var. Arda arda üçlemeler. En sonunda da bir dörtleme. La, sol, la, si, la, si, do, si, do, re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol. Bunu da bu şekilde çalıştıktan sonra dördüncü cümlemizde işaret parmağımla la'ya geliyorum. Üst telden alacağım çünkü yıldızlılar ikinci teli gösteriyor. La, sol, fa, mi. Bu nota yerlerini bilmeniz lazım. En alt tel 5, 8, 6 ve 5 şeklinde. İsterseniz yapabiliyorsanız solden fa'ya çektirme yapabilirsiniz. La, sol, fa, mi, do, si, la, sol, fa. Devamında da hızlı çalıyoruz. Mi, fa, mi, re, mi. Mi, fa, mi, re'yi üst telden alıyorum. Tekrar mi. O zaman dördüncü cümleyi birleştirelim. Tekrar birinci cümleden alıyor. Aynı şeyleri tekrar ettiği için 1 diye yazdım tekrar. İkinci cümle. Bu arada re telinden alacağımız fa notasını noktayla gösteriyoruz. Üçüncü cümle. Dördüncü cümle bu sefer değişiyor. La bemol, yani dördüncü perde ikinci parmağımı koyuyorum. La, sol, fa, mi, fa ve mi 6 ve 5'ten alıyorum. La'dan sol'e çektirme yapabiliriz. Beşinci cümlede de şu şekilde mi, fa, sol, fa, mi çarpıp çekerek alıyorum. Mi, fa, sol, fa hepsini çarpıp çekerek aldım ve mi'ye de çekerek bırakıyorum. İki defa aynısını yapıyor. Sonra da altıncı cümlede hızlı bir şekilde sol, la, si, do, si, do, re, fa, mi yapacağız.
Yine çarpma çekme kullanacağız. Sol'den la'ya çarpıyorum. Si'den do'ya çarpıyorum. Tekrar si'den do'ya. Bu şekilde re fa mi, sol la si do, si do re fa mi. Hızlandırıp böyle birleştireceksiniz. Bütün cümleleri birbirine dikin. Devamı aynı, yine nakarat ve ay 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 bölümünü çalıp söylüyorsunuz, bitiriyorsunuz. Şarkımız bu kadar. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.